Sahne-i arzda bir nokta gördüm. Aynı ben garip. Bu macerayı gurbette can garip, bu ten garip. Çeşme-i ibretle temaşa eyle bu hayatı kim? Kader göçünün yolunda ben garibim, sen garip. Bu fenanın gülzarına etme kat'a iltifat. Gül sararır, bülbül susar ve kalır. Gülşen garip. Nice dalgalara gebe bu emel denizinde, koyu mavi bir meçhule açılan yelken garip. Etme hiçbir cana, hiçbir şeye nefretle nigah. Merhamet et, tut elinden, düşmüşse düşmen garip. Ahmet der ki, bu girdapta ilim garip, fen garip. Akıbet cismi haraba biçilen kefen garip.